Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Volkswagen'in Türkiye'ye getirme kararı aldığı elektrikli sedan otomobili I D yedi'yi inceleyeceğiz. I D yedi Avrupa'da üç farklı model seçeneği ile satışa sunuluyor arkadaşlar. Bunlar I D yedi Pro, I D yedi Pro S ve I D yedi G T X. Ee, Türkiye'ye bu modellerden hangileri gelecek? Şu anda net bir bilgi yok. Ancak I D yedi Pro ve Pro S modelinin geleceği tahmin ediliyor. G T X modeli ise fiyatının biraz yüksek olabileceği ve, e, daha premium bir seviye araç olduğu değerlendirildiği için getirilmeyecek gibi görünüyor. E, tabii ki hangi modellerin, e, geleceğini önümüzdeki günlerde göreceğiz arkadaşlar. E, I D yedi motor gücünün yüksek olması sebebiyle yüzde altmışlık Ö T V dilimine giriyor arkadaşlar. E, biliyorsunuz ki yüz altmış kilowatt üstü motor gücü olan araçlar yüzde altmış Ö T V ile vergilendiriliyor. E, I D yedinin de motor gücü iki yüz on kilowatt. Bunu zaten biraz sonra teknik detaylarda da inceleyeceğiz. iki yüz on kilowattlık bir motor gücüne sahip olduğu için yüzde altmışlık, e, vergi dilimine girecek ve yüzde on vergi dilimine girmesi bu motor ile mümkün gözükmüyor. E, yüzde altmışlık Ö T V oranından dolayı aracın, e, satış fiyatının biraz yüksek olabileceği düşünülüyor. Ancak şu anda satış fiyatı ile ilgili herhangi bir bilgi yok arkadaşlar. E, peki araç ne zaman gelecek? E, aracın Aralık ayı içerisinde yıl bitmeden bayilere gelmesi bekleniyor. Hatta birkaç bayiyle yaptığım görüşmede henüz hangi modelin ve ne zaman geleceğini kendilerinin de bilmediğini, ancak aracın her an ellerine ulaşabileceğini ifade ettiler arkadaşlar. E, I D yedi boyutları ile D segmentinde yer alıyor ve Passat eşdeğeri bir araç. E, hatta elektrikli Passat olarak da adlandırılıyor. E, hepimizin bildiği gibi Passat en çok Türkiye'de satılan ve satış rekorları kıran bir araç olduğu için Volkswagen I D yedi'yi Türkiye'ye getirerek elektrikli araç pazarına yeni bir rekabet getirmeyi ve I D yedi ile Passat'ta yakaladığı satış rekorlarını yakalamayı hedefliyor arkadaşlar. Ee, bakalım bu planları başarılı olabilecek mi? Bunu ilerleyen günlerde araç geldikten sonra, e, satış rakamları bizlere gösterecek. E, şimdi aracın teknik detaylarını incelemeye başlayalım arkadaşlar. E, burada I D yedi Pro ve Pro S modelini karşılaştırmalı olarak inceleyeceğiz. E, bu iki modelin Türkiye'ye getirilebileceği, e, düşünüldüğü için bu iki modeli karşılaştırmalı olarak inceleyeceğiz. Burada G T X modelinden bahsetmeyeceğiz arkadaşlar. G T X modeli çünkü, e, getirilmeyi düşünülmüyor. Onun için bu iki modeli karşılaştırmalı olarak inceleyeceğiz. E, aracın motor gücüyle başlayalım arkadaşlar. E, I D yedi Pro ve Pro S iki araçta da iki yüz on kilowatt ve iki yüz seksen altı beygir gücünde beş yüz elli Newton metre tork üreten bir motor mevcut. sıfır yüz kilometre hızlanması ise I D yedi Pro'nun altı buçuk saniye, Pro S'in altı nokta altı saniye. Görüldüğü gibi aralarında herhangi bir fark yok. Ayrıca I D yedide kullanılan bu motor arkadaşlar oldukça verimli bir motor. Yeni elektrikli güç aktarma sistemi enerji tüketimi açısından optimize edilmiş ve araç enerjiyi en verimli kullanacak şekilde tasarlanmış. E, hatırlarsanız geçtiğimiz ay Kasım ayında e, satışa sunulan ülkemizde I D dört incelemesi yaparken onun eski nesil bir elektrikli motora sahip olduğunu ve enerji verimliliğinin e, iyi olmadığından bahsetmiştik. Hatta e, daha güçlü motorları var Volkswagen'in, iki yüz on kilowatt gücünde, daha yeni nesil, enerji verimliliği daha yüksek diye o videoda da bahsetmiştik. E, işte bu I D yedide kullanılan e, elektrik motorları e, o bahsettiğimiz motorlardan arkadaşlar. Enerji verimliliği yüksek ve yeni nesil motorlar. E, aracın batarya kapasitesine baktığımızda ise arkadaşlar burada iki model arasında batarya kapasitelerinde farklılık görüyoruz. E, I D yedi Pro'nun seksen iki kilowatt nominal, yetmiş yedi kilowatt kullanılabilir bir bataryası var. E, Pro S'in ise doksan bir kilowatt nominal, seksen altı kilowatt kullanılabilir bir bataryası mevcut. Yani e, Pro S'in bataryası e, dokuz on kilowatt daha büyük. E, bu da tabii ki menzilinin de e, daha uzun olması anlamına geliyor. E, İki model arasındaki arkadaşlar zaten en belirgin fark bu. Yani batarya kapasitesinde bir fark var. Dolayısıyla e, batarya kapasitesine bağlı olarak menzil farkı var iki model arasında. E, batarya tipine baktığımızda ise arkadaşlar N M C batarya olduğunu görüyoruz. Aracın şarj gücünü incelediğimizde ise arkadaşlar I D yedi Pro'nun on bir kilowatt A C, yüz doksan kilowatt D C şarj gücüne sahip olduğunu ve yüzde ondan yüzde seksene yirmi yedi dakikada şarj olduğunu görüyoruz. Pro S'in ise yine on bir kilowatt A C, iki yüz kilowatt D C şarj gücüne sahip olduğunu, yüzde ondan yüzde seksene yirmi altı dakikada şarj olduğunu görüyoruz. E, görmüş olduğunuz gibi A C şarj güçleri aynı iki aracın D C şarj güçlerinin arasında yüz doksana iki yüz, yani on kilowattlık bir fark var. Şarj gücü Pro S'in daha hızlı. E, şarj süresi de yirmi yedi dakikaya yirmi altı dakika. Pro S'in şarj gücü bir dakika, şarj süresi bir dakika daha kısa. O da batarya kapasitesi dokuz on kilowatt daha büyük. Ona rağmen, e, şarj sürelerinde neredeyse aynı. Bu da, e, bu on kilowattlık fazla şarj gücünden kaynaklı arkadaşlar. E, şimdi de elektrikli araçlarda en çok merak edilen noktalardan birisi olan, e, aracın menziline bakalım arkadaşlar. E, I D yedi Pro'nun menzili, e, W L T P verilerine göre altı yüz on sekiz kilometre. E, gerçek menzili ise dört yüz yetmiş beş kilometre arkadaşlar. E, yüz kilometredeki enerji tüketimi ise, e, on altı nokta üç kilowatt. Pro S'in, e, W L T P verilerine göre menzili yedi yüz dokuz kilometre. Gerçek menzili ise beş yüz yirmi beş kilometre. Enerji tüketimi, yüz kilometredeki enerji tüketimi de on altı nokta dört kilowatt. E, gördüğünüz gibi enerji tüketimleri arkadaşlar aynı. Herhangi bir fark yok enerji tüketimi arasında iki modelin. E, menzil olarak, e, iki model arasında yaklaşık bir elli altmış kilometrelik gerçek menzilde fark var. E, W L T P verilerine göre verilmiş olan menzilde ise, e, bu fark, e, doksan kilometre civarı bir fark var. E, bu da, e, bataryanın, e, büyük olmasından kaynaklanıyor. Pro S'in menzilinin daha uzun olması. Az önce de, e, batarya konusundan bahsederken, e, söylemiştim. dokuz on kilowattlık bir, e, daha büyük bataryaya sahip olmasından dolayı menzilinde de elli altmış kilometrelik bir fark var arkadaşlar. Aracın boyutlarını incelediğimizde ise arkadaşlar dört bin dokuz yüz altmış bir milimetre uzunluk, neredeyse beş metre civarında bir araç. Ee, bin sekiz yüz altmış iki milimetre genişlik ve bin beş yüz otuz altı milimetre yükseklik ile D segmentinde yer alan bir sedan olduğunu görüyoruz. Ee, zaten videomuzun başında da söylemiştik arkadaşlar. Passat muadili bir araç. Hatta elektrikli Passat olarak da adlandırılıyor demiştik Ee, aracı. Aracın bagaj hacmi de beş yüz otuz iki litre arkadaşlar. Gayet de büyük bir bagajı var. Ee, aracın boyutları da bu şekilde. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda Volkswagen'in Türkiye'ye getireceği elektrikli sedan aracı I D yedi hakkında araç henüz ülkemize gelmeden, e, sizlere bilgiler vermeye çalıştım. Umarım I D yediyi merak eden arkadaşlar için, e, faydalı olmuştur. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. E, videomuzun daha fazla izleyiciye ulaşması ve kanalımın YouTube'da ön plana çıkması için videoya beğeni yapıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.